Bugün festivalin ilk gününün ilk oturumunu, açılış oturumunu birazdan burada dinleyeceğiz. Türk Romanında Milli Mücadele başlıklı bu oturumun moderatörlüğünü bizler için şair Ercan Yılmaz yapacak. Konuşmacılarsa Profesör Doktor Gökhan Tunç, Profesör Doktor Murat Kacıroğlu ve Doçent Doktor Canan Sevinç. Kendilerini sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Uluslararası Roman Kahramanları Festivali'nin yedincisi ile karşınızdayız. Aslında e, sadece burada değil, şu anda Türkiye'nin dört bir tarafında yüzün üzerinde okul, Roman Kahramanları Festivali bizim ulaşabildiğimiz, bize ulaşan yüzün üzerinde okul, Roman Kahramanları Festivali'ni düzenliyor. E, iki bin on üçten itibaren Roman Kahramanları Dergisi, e, Heyamola Yayınları, Maltepe Üniversitesi ve daha sonra çığ gibi büyüyen liselere, hatta ortaokullara, ilkokullara yayılan e, Roman Kahramanları Festivali aynı zamanda Masal Kahramanları Festivali gibi yan yollarda da ilerlemeye devam ediyor. Keşke geçen sene öyleydi. Keşke bütün gündemimiz, memleketimizin, güzel memleketimizin bütün gündemi hep böyle güzel haberlerle olsa, dolsa ve dolayısıyla biz edebiyattan, sanattan, güzellikten, romanlardan, romanların kahramanlarından bahsetsek, kitaplarda yaşasak, hayaller kursak. Ama zannedersem e, dünyanın, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da en büyük festivali olma yolunda e, Ömer abimizin önderliğinde ilerliyor bu festival. Açılış oturumunda Hilmi Hoca Yakup Kadri'nin Yaban'ından bahsedecekti. Farklı bir okuma yapacaktı. Şimdi aramızda değil ama onunla da bağlantılı zannedersem konuşmalar yapılacak. Ee, Türk romanında Milli Mücadele başlığı söz konusu bu oturum için. Gökhan Hocam, Milli Mücadele'nin Türk romanında nasıl yansıdığına ilişkin bir sunum yapacak bize. Ee, aslında şu soruyu sormak lazım. Hak ettiği yansımayı buldu mu Türk romanında ya da Türk sanatında? Biz roman özelinde konuşacağız ama e, milli mücadelenin ruhu hem o dönem itibariyle hem o dönemden sonra belki e, bin dokuz yüz yirmilerde, otuzlarda yazılan roman bağlamında olmaz ama sonraki yıllarda o ruh yaşatılabildi mi, romanlara yansıdı mı? E, Bunun üzerine biraz duracak. Murat Hocam, Murat Kacıroğlu Hocam, Milli Mücadele yıllarında yayımlanan romanlar üzerine bir incelemede bulunacak. Kıymetli bilgileriyle e, bizlerle olacak. Ve Canan Hocam da Atatürk döneminde, yani yirmi üç ile otuz sekiz arasında daha ziyade Türk romanında milli mücadelenin yansıması üzerinde duracak. Aslında bütün festivalin milli mücadeleyi merkeze koyduğumuz yüzüncü yılında, milli mücadelenin yüzüncü yılında milli mücadele romanları ve kahramanlarını merkeze koyduğumuz bu festivalin bir anlamda özeti ve genel çerçevesini oluşturan bir oturum olacak bu. Ben e, sözü e, Gökhan Hocam'a vermek istiyorum. Milli Mücadele'nin Türk romanında yansıması başlıklı e, konuşmasını yapmak üzere. Hocam buyurunuz.
Evet, çok değerli hazırım. Ee, izninizle ben buradan sunum yapacağım çünkü slaytlar üzerinden biraz anlatmam gerekiyor. Çünkü e, takdir ederseniz çok geniş bir konu. Yani Türk romanında milli mücadelenin nasıl yansıdığını sorgulamak, e, hele ki e, süre sınırı olmayınca daha da genişleyen bir içeriğe sahip. Ee, öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Burada anlatacağım şeyler iki bin on bir yılında e, tamamladığım doktora tezime dayanıyor. Doktora tezimin konusu Milli Mücadele'nin Türk romanına yansımasıydı. Ee, ama tabii dört yüz küsur sayfa şu an burada e, mümkün değil. E, çok genel bir perspektiften bir şeyler anlatmaya çalışacağım e, sizlere. Çok e, kabaca olacak. Bazı e, kabaca dediğimin nedeni şu, e, çok fazla temellendirmeden bazen bir şeyler söylemem gerekiyor. Onları da merak eden arkadaşlarımız zaten YÖKTEZ'de e, erişime açık tez. E, ama öncelikle ben de değerli dostum Ercan Yılmaz gibi bu e, güzel etkinliği düzenleyenlere, e, bu etkinlikte emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Hakikaten çok e, göğüs kabartan bir etkinlik. Yani her adımında titizlik olan çok güzel bir etkinlik. Çok güzel düşünülmüş bir etkinlik. İnşallah gelecek yıllarda da devamı gelir. Ee, evet. Değişmiyor mu?
İncelenen romanlarla başlayayım isterseniz. İncelenen romanlarda özellikle merak ettiğim soru şuydu. Farklı ideolojilere sahip yazarlar milli mücadeleyi nasıl algılıyorlar? Yani şunu demeye çalışıyorum. İlk dönem ve son dönem Kemalist, milliyetçi muhafazakar, İslami bakış açısına sahip, yani bunun popüler yazarlar, çok farklı ideoloji, estetik yönelimleri olan kişilerin, yazarların milli mücadeleye nasıl baktığı sorusunu cevaplamaya çalıştım. yirmi beş romancı üzerinden gerçekleşen, örneklem olarak yirmi beş romancı üzerinden gerçekleşen bir çalışma oldu. Ee, tabii böyle bir çalışmada vurgulamam gereken şey şu. Burada yapılacak şey tarihe ne kadar sadık kalındığı değil. Roman kurgusunda alegorik veya metaforik anlamda nasıl yansıdığı ya da e, bunları bunların farklı nasıl dönüştürüldüğü, e, bu, bu gibi sorular üzerinden giden bir çalışma. Öncelikle baktığımızda, dediğim gibi bu kadar farklı yazarları eş düzenli, eş zamanlı olarak baktığımızda şunu görüyoruz. Hepsinde gerçeklik vurgusunun olduğunu görüyoruz. Bununla neyi kastediyorum? Yazarlar ya da anlatıcılar tarihi gerçekliği, hepsi tarihi gerçekliği anlattıklarını düşünüyorlar. Ee, örneğin Hasan İzzettin Dinamo Kutsal İsyan adlı romanının kapağında şöyle diyor. Milli Kurtuluş Savaşı'nın gerçek hikayesi ifadesini kullanıyor. Yine e, Ali Erkan Kavaklı, bu daha sonraki dönem İslami bir bakış açısına sahip bir yazar. Bu da o da Gülü Koklayamadım adlı kitabında şöyle diyor. Esas gayesinin doğru tarih yazmak olduğunu vurguluyor. Yani doğru tarih. Hepsinde gerçeği ya da doğruyu anlatma çabasının olduğunu görüyoruz. Yine Turgut Özakman da e, ön sözünde Şu Çılgın Türkler adlı o herkesin bildiği kitabının ön sözünde şunu diyor. Amacım gençlere bu tarihi, milli mücadeleyi daha iyi kavratmak. Peki böyle bir gerçeklik vurgusu var ama gerçek nedir sorusuna farklı farklı yanıtlar veriyorlar. Örneğin yine Ali Erkan Kavaklı şunu diyor. Bu savaş öldü sanılan Türk milletinin İslam ruhuyla yeniden direnişinin ve şahlanışının destanıdır. Ee, Turgut Özakman ise milli mücadeleyle özellikle emperyalizm arasında bir ilişki kuruyor. Ona göre milli mücadele emperyalizme karşı verilmiş ve kazanılmış ilk kurtuluş savaşıdır.
Bu gerçeklik kaygısı romanlarda nasıl yansıma buluyor? Buna bir kısaca değineyim isterseniz. Şöyle, gerçeği anlattıklarını okura ikna etmek için özellikle e, tarihi belgelerden, telgraflardan yararlanıyorlar e, roman yazarları. Hatta daha da öteye gidiyorlar. Bilimsel kitaplarda olduğu gibi e, dipnotlarda, dipnotlarda kaynaklar veriyorlar. Bu da tabii başka, hani değil mi, gerçek olduğunu okura ikna etme çabası. Ee, peki nasıl başka yer buluyor? Özellikle romanlarda dikkat çekici olan şeylerden biri, işte yine buradaki Kahramanın Sonsuz Yolculuğu diye çok önemli bir kitap var. Yine kahramandan yola çıkalım. Arayış kalıbı yolculuğu. Romanlarda arayış kalıbı yolculuğunun önemli olduğunu görüyoruz. Bundan neyi kastediyorum? Romanlar büyük çoğunlukla olumsuz bir şekilde başlıyor. Daha sonra bu olumsuzluğu düzeltmek için roman kahramanı yaşadığı topraklardan ayrılıyor. Bu anlamda arayış yolculuğu kalıbının özellikle isteme, ayrılış, mücadele düzlemlerine romanlarda rastlıyoruz. Yani olumsuzluğu giderme isteğiyle kahraman ayrılıyor, mücadele ediyor ama bir fark var. Bence çok önemli bir fark. Onun altını çizmek gerekiyor. Burada dönüş kalıbı bulunmuyor. Neden dönüş kalıbı bulunmuyor? Çünkü vatan kavramı değişmiş. Ee, vatan kavramının üzerinde biraz durmak gerekiyor. Ahmet Cevdet Paşa tabi Maruzat adlı o ünlü kitabında şöyle diyor. Ya gaza ya şehadet, haydi dini mübin uğruna çocuklar. Diyor ki bu sözler Müslüman askerleri gayrete getirir. Peki diyor Avrupa nasıl yapıyor? Avrupa'da diyor gayreti diniye yerine gayret, gayreti vataniye ikame olmuştur diyor. Peki diyor bizde gayreti vataniye, vatan gayreti çabası başarılı olabilir mi? Aynı tesiri uyandırabilir mi diyor diye soruyor. Bu soruya olumsuz cevap veriyor. Çünkü ona göre Müslüman köylüsü için vatan köylerin meydanlarıdır diyor. Tabii bunu söylüyor ama vatan kavramı özellikle ondan sonraki süreçte değişiyor. Neden? Çünkü gayreti diniye yerine gayreti vataniye ikame oluyor. Bu sözde özellikle o hadis olduğu iddia edilen hub, hubbül vatan minel iman, yani vatan sevgisi imandandır sözü burada vatan kavramının ön plana çıkması için önem kazanıyor.
Ee, romanlardan bahsederken özellikle ulusal alegoriden bahsetmemiz gerekiyor. Ulusal alegoriyle kastettiğimiz şey şu. Burada vatan sözcüğü de, kahraman da, baba da, romanlardaki baba da hepsi bir alegorik anlama karşılık tekabül ediyor. Bunu, bu karşılık gelmenin özellikle o kök alegorilerden biri Namık Kemal. Namık Kemal'de şunu özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Bu e, milli mücadeleye çağrı kartlarından biri. E, dikkat ederseniz burada bir kadın var. Kadının bedeniyle e, ülke toprakları bütünleşmiş. Ve onun üzerine yazan şey üstteki, hani belki okumakta zorlanabilirsiniz çünkü bazı yerler gözükmüyor. Namık Kemal'in ünlü mersiyesinden alıntı. Şöyle yazılmış. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini. Esasında burada özellikle anne kavramı üzerinden, anne, sevgili, vatan ve baba üzerinden bir alegori oluşturuluyor milli mücadelede. Ee, bu çalışmamda da onu özellikle e, somutlamaya çalıştım. Buradan yola çıkarak esasında bu başka ülkelerde yok mu? Var. Mesela Afsaneh Najmabadi, e, Harvard'da bir profesör. O Fars toplumu üzerinde bunu sorguluyor ve diyor ki sevgili ve ana olarak erotik vatan, sevmek, sahiplenmek, korumak. Bu makalede şunu iddia ediyor. Diyor ki modern uluslar çoğunlukla aile metaforuyla tahayyül edilir diyor. Aile metaforu. O biz bunu aile alegorisi diye e, genişletiyoruz. Ulus alegorisi olarak. Burada peki baba, önce babadan başlayalım. Baba neyin sem alegorisi olacak? Bunu da yine Muhammed Tavakal, Tavakoli Tarki şöyle diyor. Vatan taç giydirilen baba tarafından yönetilen bir ev gibi hayal edilir. Bu ifadesiyle esasında padişahla baba arasında bir ilişki kurduğunu görüyoruz. Bir alegorik bir ilişki kurduğunu görüyoruz. Nitekim Şerif Mardin'de Jön Türklerin batılılaşmasının ilk aşamasında babayı simgeleyen adil hükümdar modeli arayışından bahsediyor. Ee, yine araştırmacıların iyi bildiği bir kaynak Jale Parla Babalar ve Oğullar kitabında e, Tanzimat romanlarında özellikle padişahla baba arasında kurdukları eşdeğerliklerden bahsediyor.
Bunlar neden önemli? Çünkü aynı durumun, bu babasızlık durumunun romanlarda çok belirgin olduğunu görüyoruz. Romanlarda kahramanın ya babası yok, yok ya da milli mücadele e, işbirlikçisi, pardon karşıtı ve e, batılı işbirlikçisi. Peki annenin durumu ne? Anne de biraz önce söylediğimiz şey üzerinden yine gideceğiz. E, Nationalism and Sexuality'de şöyle diyor. Vatan, vatan ve anne arasındaki özdeşlik diyor farklı uluslarda bulunuyor. Nasıl bulunur? Ee, sembolik anlamda diyor ulus politikasının içine dahil edilmiştir kadın ve kadınlar anne olarak kutsallaştırılır. Ee, bu anlamda annenin romanlardaki işlevini şöyle özetleyebiliriz. Milli mücadele gibi kritik bir zamanda duygusal yakınlığı güçlendirmesi ve insanlar arasında birlik ruhu oluşturması, tek kökenden gelme duygusu vermesi, insanlarda koruma refleksi geliştirmesi nedeniyle vatan kavramı anne ile özdeş tutulmuştur. Üçüncü basamak ise baba, anne ve çocuk üzerinden gidecek. Burada tabii ki kahraman evladı vatan üzerinden düşüneceğiz. Evladı vatan. O, yine bu anlamda bize önemli ipuçları veren kitaplar var. Mesela Ali Seydi Kızlara Mahsus Terbiye-i Ahlakiye ve Medeniye adlı kitapta şöyle diyor. Vatandaşlık adeta kardeşliktir. Vatan bir meskeni umumiyedir. Vatandaşlar, millettaşlar o meskenin, o hanenin sakinleridir. Birbirinin can menfaat kardeşidir. Yine Hakkı Bey ise Malumat-ı Medeniyede, Medeniye ve Ahlakiye'de şöyle diyor. Vatandaş kardeşten bile kuvvetli bir kelimedir. Yani baba, anne ve çocuk arasındaki bu ilişki burada özetlemeye çalıştım. Şöyle bir alegorik düzlemi doğuruyor. Ulusal alegoriye doğuruyor. Çocuk, yani çoğunlukla merkezi kişi, babanın yokluğunda savunmasız ve korunmaya muhtaç olan sevgiliye veya annesine el uzatan düşmana karşı onları savunmak zorundadır. Yani sevgili annenin is, e, ismetine el uzatılmıştır. Ona karşı çocuk babanın yokluğunda mücadele iç, içine girer. İşte arayış yolculuğu kalıbı da burada ortaya çıkar. Yani bir otorite eksikliğinden burada bahsedebiliyoruz. Ee, sevgili de vardı. Orada sevgiliyi çok bahsetmedim. Bununla ilgili bazı örneklerden kısaca bahsedeyim.
Mesela İskender Ohri, Aşktan da Yüce, Hasan İzzettin Dinamo Kutsal İhsan ve Ali Erkan Kavaklı Gülü Koklayamadım'da annenin vatanla özdeş olduğunu ifade ediyorlar. Mesela İskender Ohri anasının saçlarını okşayıp dururken duyduğu o ana kokusunu Anadolu havasında duyuyor. Ee, Hasan İzzettin Dinamo ise Mustafa Kemal Paşa için zor şartlarda sığınağın Anadolu ve annesi olduğunu ardı ardına belirtiyor. Bunun gibi çok örnek var. Ee, ama e, burada geçeyim. Padişahın konumu ne? Biraz önce bahsettik. Genelde padişahla ilgili özellikle ideolojik anlamda farklılaşmanın olduğunu görüyoruz. Biraz önceki o alegorik yapının genele yayıldığını gördük ama padişahın konumunun bu anlamda farklılaştığını görüyoruz. Ee, nasıl? Son dönem Kemalistler, popüler ve Marksist yazarlar padişaha karşı olumsuzlayıcı bir yaklaşım benimsiyorlar ve onu milli mücadele karşıtı olarak görüyorlar. Ee, Tarık Buğra ise Küçük Ağa'da e, kişilerden birine padişahın milli mücadeleye destek verdiğini söylettiriyor. Sevinç Çokum ise e, padişahı olumsuz ve milli mücadele karşıtı konumlandırdığı İstanbul hükümetinden farklı görüyor. E, Ali Erkan Kavaklı ise e, Gülü Koklayamadım ve Hüseyin Karatay Çalınan Savaş'ta padişahın işgalciler yüzünden eli kolu bağlı olduğu halde paşaları ve özellikle Mustafa Kemal'i Anadolu'ya gönderdiğinden bahsediyor. Daha İslami e, bakış açısına sahip iki kişi. Bu anlamda padişaha farklı bakışların olduğunu görüyoruz. Ee, diğer ulusal alegorimiz ise e, milli mücadele kişileriyle Osmanlı Devleti arasında kurulan özdeşlik, alegorik özdeşlik. Buradan şunu vurgulamaya çalışıyoruz. Jameson, Çin'in önemli yazarlarından biri olan Lu Husu'nun kitaplarına atıfta bulunarak onun Ahkü adlı kitabında Ahkü'yü alegorik olarak Çin'in yerine kullanmasını ulusal alegori anlamında değerlendiriyor. Aynı şekilde Milli Mücadele romanındaki kişiler çoğunlukla Osmanlı Devleti'nin alegorisi. Nasıl? Şöyle, Milli Mücadele'de ele alınan romanlarda roman kişilerin vücudunun bir kısmını kaybettiğini görüyoruz. Örneğin Tarık Buğra'nın Küçük Ağa'sında Çolak Salih, Erol Toy'un Toprak Acık, Acıkıncası'nda Topra, Topal Ali, İskender Ohri'nin Aşktan da Yüce adlı romanlarında Yürüyemeyen Orhan, Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçısı'nda Kör Şaban, Samim Kocagöz'ün Dolu Dizgini'nde Tek Kollu Yusuf, Hüseyin Karatay'ın Çalınan Savaşı'nda Ayağı Sakat Asker, bedenleriyle Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu kötü durumun alegorisi oluyorlar.
Burada tabii çok ünlü hasta adam metaforunu da akla, akılda tutabiliriz. Batılıların bu hasta adam üzerinde kurdukları metaforu da göz önünde bulundurabiliriz. Nitekim romanların birinde de bu durum çok doğrudan ifade ediliyor, bu alegori. Hüseyin Karatay, Çalınan Savaş adlı romanda şöyle diyor. Diyor ki, bu yaşla mı, bu topal ayakla mı, geride kalanların çoğu benim gibi. Ha benim halim, ha memleketin hali. Bu anlamda vücudunun bir parçasını kaybetmiş bireyler Osmanlı Devleti'nin alegorisi olarak yorumlanabilir. Diğer taraftan tasavvufi söylemin dönüştürüldüğü, romanlarda dönüştürüldüğü, meşrulaştırıldığı görülüyor. Buradaki e, mantalitede bakış açısı da şöyle, e, ele alınan romanların hemen hepsinde bireyselliğin toplumsallık içinde eritilmesi gerektiği vurgulanıyor. Yani her türlü bireysel istek, arzu ve çıkar toplumsal yarar için yok edilmelidir. Bu anlamda tasavvufi söylemde o kişinin bireysel isteklerini yok ederek vahdete erişmesiyle milli mücadele konu romanlarda kişilerin arzularını toplum için yok etmesi arasında bir ilişki kurulabilir. E, bu bağlamda örnek olarak şunu verebiliriz. E, Yakup Kadri Karaosman'ın Sodom ve Gomorra'da şöyle diyor. Gomorra'da. Çünkü halk denilen tuzlu ve baharlı denizin içinde kaynayan bir zerre haline girmiştir. Ferdi şuuru bu sonsuz milli şuurun içinde eriyip gitmiştir. Bu erişte, bu yok olup gidişte Süheyda'nın ölümlerindeki gibi bir edebi zevk, bir ilahi mutluluk vardır. Yani burada çok uzatmak istemiyorum ama burada tasavvuf söylemin milli mücadele bakış açısında dönüştürüldüğünü, kullanıldığını görüyoruz. Peki bu savaş genelde romanlarda nasıl başlıyor? Ee, çoğunlukla bir nefsi müdafaa, milli mücadelenin bir nefsi müdafaa olduğunu görüyoruz. Ee, örneğin Oğuz Özdeş'in Dağ Başını Duman Almış'ta, Fikret Arıt'ın Hep Bu Topraklar İçinde, Talip Apaydın'ın Toz Duman İçinde'sinde bu şekilde bir nefsi müdafaa. Neye karşı bir nefsi müdafaa? Ee, topraklar işgal ediliyor, zulmediliyor, kadınların, kızların ırzına geçiliyor, evler, barklar yıkılıyor ve bu anlamda bir nefsi müdafaa. Yine e, ikinci düzlemde ise milli mücadelenin başlangıcı için Batı emperyalizmi ve sömürgeci faaliyetlerin etkisi ön planda tutuluyor. Burada da daha çok Marksist yönelimli e, ve toplumcu gerçekçi yazarların bakışını görüyoruz.
Ee, diğer taraftan üçüncü düzlemde ise e, Türkler, Türkler tarafından kutsal kabul edilen mekanların yağlanma, yağmalanmasının etkili olduğu milli mücadelede başlangıcında etkili olduğu düşünülüyor. Bu da Tarık Buğra'nın Küçük Ağa ve Sevinç Çokum'un Ağustos Başağı adlı romanlarında bu durumu görüyoruz. Daha milliyetçi muhafazakar e, diye tanımlayabileceğimiz gruptaki yazarlarda bunu görüyoruz. E, İslami bakışının daha e, baskın olduğu Ali Erkan Kavaklı'nın Gülü Koklayamadım ve Hüseyin Karatay'ın Çalınan Savaş adlı romanlarında ise cihat e, düşüncesinin temel itici güç olduğu düşünülüyor. Peki milli mücadelenin lideri kim? Gülü Koklayamadım ve Çalınan Savaş hariç Mustafa Kemal Paşa milli mücadelenin lideri olarak gözüküyor. Onun tasviriyle ilgili çok kısaca, kaç dakikam kaldı? Beş dakika. Ee, tasviriyle ilgili kısaca e, ifadelerde bulunayım. Ee, buraya hızlı geçeyim. Kurtarıcı, bir mucize yaratan, büyük lider e, gibi ifadelerle daha çok Mustafa Kemal Paşa anılıyor. Ee, özellikle Attila İlhan'da da onun daha insani yönünün ön plana geçtiğini görüyoruz. Ee, halkın konumlandırılışı nasıl? Milli mücadeleyi ele, ele alan romanlarda üç farklı düzlemde halk konumlandırılıyor. İlk düzlemde Mustafa Kemal Paşa ve aydınlar halkı harekete geçiriyor ve onu, onları milli mücadeleye katılma konusunda yönlendiriyorlar. Tabii halk bu durumda güçsüz, umutsuz, bitkin, fakir ve cahil olarak gözüküyor. Ancak yine kurtuluş onlarda. Ee, Kurtuluş Savaşı başladıktan sonra, yani milli mücadele başladıktan sonra ise bu görüntü kahraman bir toplum olarak dönüşüyor. Ee, bunlar roman örnekleriydi. İkinci düzlemde ise e, pasif bir nesne olmaktan ziyade aydınlarla bütünleşmiş bir özne olarak görülüyor. Burada da e, örnek romanları koydum. Son düzlemde ise Mustafa Kemal Paşa ve onun yanındaki komutan ya da aydınların değil, esas olarak halkın yürüttüğünü, bu savaşı halkın yürüttüğünü söyleyen romancılar var. Kiminle savaşıldığını geçiyorum, işbirlikçileri geçiyorum, zaten sürem bitti. Nasıl anlamlandırılmalı? Ben iki temel öneri sundum. Bir tarafta kültürel bellek kavramıyla anım, anlamlandırılmalı bazı yazarlar üzerinden. Diğer taraftan da geleneğin icadı olarak iki farklı düzlemde anlamlandırılabileceğini bu tavırların iddia ettim. Ee, süremi aşmayayım, sabrınızı da zorlamayayım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Ee, Gökhan Hocam şeyden sonra, e, oturumdan sonra, e, konuşmalardan sonra birkaç soru alacağım ama ben bir küçük bir soru soracağım. Madem Roman Kahramanları Festivali'ndeyiz, bu milli mücadele e, dönemi romanları içerisinde belki bir roman okuru olarak size, yani akademisyen olarak değil ama sizi en çok etkileyen roman kahramanı kimdi? Bir böyle bir soru sorayım. Bir de o, o dönemin ruhunu e, gerçek manada hakikate en yakın anlattığını düşündüğünüz roman hangisi size göre? Bir roman okuru olarak soruyorum ama.
İkinci soru özellikle e, daha kolay geldi bana. Çünkü Tarık Buğra'nın biraz daha o konuda e, hani e, o süreci daha iyi içselleştirdiği ve dönüşümü daha iyi anlattığını düşündüm. Hani o insani kırılmaları iyi anlatıyor. E, beni en çok etkileyen Attila İlhan'ın kitabıydı. E, Attila İlhan çünkü biraz daha Mustafa Kemal Paşa'nın hani o insan olarak yalnızlığını, bazen o korkularını, hani o yani bir o noktaları görmek beni daha etkiledi esasında. Yani evet, başlangıçta doğal olarak bu zafer üzerinde duruluyor ama zaferden de çok durulmuyor. Orada bahsedemedim. Fakat daha sonraki romanlarda özellikle Mustafa Kemal Paşa'nın o e, hani başarı azmiyle beraber o yaşadığı o ikilemleri de görmek etkileyici oldu benim okur olarak. Teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ederim.